Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Seray Sever 23 Nisan bayramında ikiz kızları Ali ve Sofya'nın yeni fotoğraf karelerini paylaştı. İkizlerin bayram sevinci ve neşesi göz doldurdu. Bayrama özel pembe kıyafetler giyinen Ali ve Sofya'nın sevimli halleri sosyal medyada çok beğenildi. İkizlere övgü dolu yorumlar yağdı. Cumhuriyet kadını olarak bilinen ünlü sunucu çocuklarını da kendisi gibi atamızın izinden gitmeyi öğretiyor. Cumhuriyet ve Atatürk'le bağlı tüm bayramları kutlayan Seray Sever, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda da büyük bir mutluluk yaşadı. Biz de bu güzel günde herkese en iyi dileklerimizi sunarız. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın 23 Nisan. Tüm çocuklarımız mutlu olsun. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.